Gözlerim her köşe kasvet Öyle biliyorum her gece tekrar Acı çekiyorum hep bir sorun var Bunu biliyorum aptalım ondan Hep düşünüyorum kalınca yalnız Her gece başka birileri yanımda Çorap gibi değiştiriyorum sürtük Hiçbirine bağlanamıyorum çünkü Kafamın içinde yaşıyorum sürgün Hatırlamam en son niye güldüm Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın Ama bunu kafama takamam artık Kendimi paralama sınırımı aştım Kendimi paralama sınırımı aştım Başa sarıyorum her gece tekrar Sarabiliyorum her gece esrar Görebiliyorum her köşe kasvet Ölebiliyorum her gece tekrar Sarıyorum her gece tekrar başa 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 sarıyorum her gece tekrar sarabiliyorum her gece esrar görebiliyorum her köşe kasvet böyle biliyorum her gece tekrar Acı çekiyorum, hep bir sorun var. Bunu biliyorum, aptalım ondan. Hep düşünüyorum, kalınca yalnız, sergece başka birileri yanımda. Çorap gibi değiştiriyorum sürtük, hiçbirine bağlanamıyorum çünkü. Kafamın içinde yaşıyorum sürgün, hatırlamam en son niye güldüm. Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın, ama bunu kafama takamam artık. Kendimi paralama sınırımı aştım paralama sınırımı aştım başa sarıyorum her gece tekrar sarabiliyorum her gece esrar görebiliyorum her köşe kasvet böyle biliyorum her gece tekrar başa sarıyorum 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 her gece tekrar sarıyorum her gece tekrar Sarabiliyorum her gece esrar Görebiliyorum her köşe kasvet Ölebiliyorum her gece tekrar Acı çekiyorum hep bir sorun var Bunu biliyorum aptalım ondan Hep düşünüyorum kalınca yalnız Her gece başka birileri yanımda Çorap gibi değiştiriyorum sürtük Hiçbirine bağlanamıyorum çünkü Kafamın içinde yaşıyorum sürgün Hatırlamam en son niye güldüm Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın Ama bunu kafama takamam artık Kendimi paralama sınırımı aştım Kendimi paralama sınırımı aştım Başa sarıyorum her gece tekrar Sarabiliyorum her gece esrar Görebiliyorum her köşe kasvet Ölebiliyorum her gece tekrar Başa sarıyorum her gece tekrar ha, Başa sarıyorum her gece tekrar ha, Başa başa sarıyorum her gece tekrar Başa sarıyorum her gece tekrar Sarabiliyorum her gece esrar Görebiliyorum her köşe kasvet Ölebiliyorum her gece tekrar Acı çekiyorum hep bir sorun var Bunu biliyorum aptalım ondan Hep düşünüyorum kalınca yalnız Her gece başka birileri yanımda Çorap Gibi Değiştiriyorum Sürtük Hiçbirine Bağlanamıyorum Çünkü Kafamın içinde Yaşıyorum Sürgün Hatırlamam En Son Niye Güldüm Kayıp Gibi Dolaşıyorum Şaşkın Ama Bunu Kafama Takamam Artık Kendimi Paralama Sınırımı Açtım Kendimi Paralama Sınırımı Açtım Başa Sarıyorum Her Gece Tekrar Sarabiliyorum Her Gece Esrar Görebiliyorum Her Köşe Kasvet Ölebiliyorum Her Gece Tekrar Başa Sarıyorum Her Gece Tekrar ha, Başa Sarıyorum Her Gece Tekrar ha, Başa Sarıyorum Her Gece Tekrar başa sarıyorum her gece tekrar Başa sarıyorum her gece tekrar Sarabiliyorum her gece esrar Görebiliyorum her köşe kasvet Ölebiliyorum her gece tekrar Acı çekiyorum hep bir sorun var Bunu biliyorum aptalım ondan Hep düşünüyorum kalınca yalnız Her gece başka birileri yanımda Çorap gibi değiştiriyorum sürtük Hiçbirine bağlanamıyorum çünkü Kafamın içinde yaşıyorum sürgün Hatırlamam en son niye güldüm Kayıp gibi dolaşıyorum şaşkın Ama bunu kafama takamam artık Kendimi paralama sınırımı aştım Kendimi paralama sınırımı aştım Başa sarıyorum her